Merhaba İkizler Burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz, hangi mesajları alacaksınız? Evet, şimdi öncelikle odaklandığınız konu, gündeminiz nedir ona bakacağız. Ondan sonraki kartlar bilinçaltı, geri plan konuları ile ilgili olacak. Tılsım üçlüsü. Evet, şimdi bakın ustalığın, uzmanlığın kartıdır. E, tılsım üçlüsü. E, bu size yabancı olan bir şey değil. Daha önce de yaptığınız bir şey ama bu defa ortaya çıkardığınızda çok beğenilebilir, çok takdir toplayabilir. Zor bir görevin en iyi şekilde başarılması, tamamlanması anlamına da gelebilir. Üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılıyor burada. Ee, belki de siz tek başınıza ya da iki kişi bir konuyu çözüme kavuşturamıyorsunuzdur. Uzman bir kişinin konuya dahil olması gerekiyor olabilir. Üç farklı bakış açısına ihtiyaç duyuluyor olabilir. Ee, bir konu yine çözüme kavuşturulabilmesi için. Ya da bazen şöyle de oluyor. Siz iki farklı kişiye farklı yetenekleri, becerileri, tecrübesi, bilgisi vardır mesela. Siz iki farklı kişiye danışır, onlardan elde ettiğiniz verilerle bir konuyu çözüme de kavuşturacak olabilirsiniz. Bakalım bu konunun sebebi nedir? Evet, bir sona gelmişsiniz. Bununla ilgili olabilir bakın. Hani düşe kalka ilerlediğiniz bir konuyla ilgili olarak nihayet artık buradan daha fazla ilerlenemiyor. Ee, artık olmuyorsa da olmuyor dediğiniz bir e, konuyla ilgili olabilir. Şimdi burada tabii ki bunu siz bekliyordunuz. O yüzden e, güneş yükselmekte burada. E, bu sizin biraz moralinizi bozabilir ya da kalbinizi kırabilir, bir hayal kırıklığı yaşatabilir ama sonuç olarak siz buradan çabucak çıkacaksınız yani bu konuyla ilgili. Ama tabii burada e, en azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz diyor. Yani hani olur mu olmaz mı diye bir düşünceniz vardı ama hani olmadığını gördünüz burada. Şimdi fakat son kart değil bu. Tarotun son kartı değil, bir tamamlanmayı anlatsa da burada isterseniz yine devam edebilirsiniz bu konuda diyor Tılsım Onlusu ama mantıklı olduğunuzdan emin olun, kendinizi korumaya alın diyor. Ama eğer devam etmek istemezseniz de buradan e, kimse size bir şey söyleyemez, bir beklenti de yok diyor. Yani burada e, sizin kararınıza bağlı e, bu konu.
Tabii burada yine biraz öz eleştiri de yapmanız gerekiyor olabilir. Belki de geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Gelelim bilinçaltı geri plan konularına. Bunlar sizin zihin dünyanızda olan konular olabilir. Ee, ya da kendi alanınızda, evinizde gerçekleşecek olan konular olabilir. Yani bir iletişimden, paylaşımdan bahsedersem bu sizin evinizde telefonla ya da internet yoluyla olabilir. Şimdi ölüm kartıyla başlayalım ama burada kılıç ikilisi de iki kartı ifade ediyor. Şimdi ölüm kartının sonuçları olarak çıkmış. Yani bir değişim dönüşüm yaşıyorsunuz siz. Bir şeyden yavaşça uzaklaştığınızı fark edecek olabilirsiniz. Sizin için çok önemli, çok faydalandığınız, çok sevdiğiniz bir şey olabilir. Bir konu ya da bir kişi. Bunlardan yavaşça bir uzaklaşma. O kadar da önemli değil dediğiniz bir konuyu anlatıyor ölüm kartı. Burada artık sizin faydanıza olmayan, gelişiminize destek vermeyen bir, bir şeyden uzaklaşıyorsunuz. Bunun bilincinde olun ve de yeni bir şeyler girecek hayatınıza. Bunun da farkında olun diyor. Çünkü bir yer açılıyor burada. Bir odanız boşaltılıyor oraya çünkü yeni biri gelecek ya da yeni bir şeyler gelecek oraya. Bunun farkında olun diyor. Ya da mesela küllerinizden yeniden doğmak da anlatılıyor olabilir burada. Akrep Burcu, dolayısıyla Plüton burada yine ifade edilir. Dolayısıyla siz belki de tam her şey bitti derken çok daha yüksek bir pozisyondan olaya ya da bir konuya başladığınızı fark edebilirsiniz. Şimdi bunun bakın sonuçları olarak şimdi kararsızlık görüyoruz. Ama bu, dediğim gibi kılıç ikilisinin de aynı zamanda sebebi olarak ölüm kartı çıkmış. Kılıçların yönü bize sebepleri e, ifade ediyor. Dolayısıyla bu kararsızlığınızın sebebi bu işte değişim dönüşüm konunuzla da ilgili olabilir bir yandan. Ee, şimdi kılıç ikilisi, hani iki seçenek arasında kaldığınız zaman ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani böyle bir durumu tarif ediyor. Ama şimdi bir harekete geçmeyle ilgili uygun bir zamanda değil diyor. Yani burada sadece biraz düşünmeniz gerekiyor. Düşünmeyle ilgili e, zamanınızı bu şekilde biraz e, harcamanız gerekiyor. Kendinize çok yüklenmeyin diyor kılıç ikilisi. Hemen karar vermeliyim, hemen harekete geçmeliyim diye düşünmeyin yani burada. Ya erteleme kararı verirseniz üzerinizdeki baskı bir anda ortadan kalkar zaten. Ama siz hani harekete geçmeli miyim, geçmemeliyim ya da hangisini seçmeliyim noktasında bir baskı hissediyorsunuz ve bu baskı da an ve an artıyor burada, yani tırmanır bu baskı. Hiçbir şeye dikkatinizi veremezsiniz. Kilitlenme gibi bir durum var yani burada. Düşünün, değerlendirin fakat Burada eğer ki erteleme kararı verirseniz bu çok daha iyi olur. Harekete geçmek için uygun bir zaman değil diyor kılıç ikilisi. Yani bir süre geçtikten sonra tekrar değerlendirirsiniz. Seçeneklerden biri kendinden ortadan da kalkabilir diyor. Yani siz seçim yapmak zorunda kalmaya da bilirsiniz burada. O yüzden burada biraz erteleyin diyor. Şimdi kılıç beşlisini de görüyoruz yanında bakın. Bu zaten zihinde olan çatışmalar. Yani daha önce belki de bazı şeyler ifade edildi ama siz istediğinizi elde edemediniz. Bir hayal kırıklığı yaşadınız vesaire. Sanki bir savaş var burada ve sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi gözüküyor. Ama bu bir yanılgı aslında. Kazanan kaybedenin olması bir yanılgı. Şu anda kaybettim diye düşünüyorsanız sonraki zamanlarda kazanan pozisyonda olabilirsiniz. Ya da şimdi kazandım diye düşünüyorsanız ileriki roundlarda kaybeden olabilirsiniz. Çünkü burada henüz savaş bitmedi diyor. Sadece bir ara verildi aslında. Yani bunun başka roundları da olacak diyor kılıç beşlisi. Ama zihninizde halen bunu taşıyor olabilirsiniz, yaşatıyor olabilirsiniz. Ama anlayışlı olmanız gerektiğini söyler kılıç beşlisi. Ya da buradaki roller konusunda düşünmek gerekiyor. Yani siz eğer kazandım diye düşünüyorsanız bir mücadele oldu, nedir? İşte bir isteğiniz vardı ama bunu elde edemediniz. Ya da elde ettiniz diyelim. Hani kazanan taraftan bahsediyorsak elde ettiniz ama sonuç olarak karşınızdaki kişiyi de savurdunuz. Yani sizden çok fazla uzaklaştı. Burada kazandım derken kaybetmiş de oluyorsunuz bir yandan. Ya da işte burada kaybeden gibi görüyorsanız kendinizi, neden kaybettiğinizi düşünün diyor elbette burada. Yani belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz yanlıştı. O yüzden bu konuları düşünmeniz gerekiyor olabilir ama hani kazandım diye düşünüyorsanız da rekabetçi olabilirsiniz ilişkilerde. Yani bu yönünüzü törpülemeniz gerektiğini söylüyor. Mantıklı olmalısınız. Kılıç kartları zaten aklın mantığın ön planda olarak e, hareket edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani bunlarla ilgili işte bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. E, bırakın diyor yani bunu bir, e, bir biraz zaman geçmesine izin verin. Şartlar değişebilir. Tabi burada kılıç ikilisinde eğer ki mutlaka bir seçim yapılması gerekiyorsa, yani iki seçenek geldi, illaki biri seçilecek. O zaman da garanti olanı seçin diyor. Risk almayın diyor orada kılıç ikilisi. Gelelim sonraki üçlemeye. Bu belki de sizin daha derinlerinizde olan e, konularla ilgili de olabilir ya da e, daha sonraki günlerde gerçekleşecek olan konularla ilgili olabilir. Güneş kartı. Bakın burada bir olaylar zinciri görüyoruz. Güneş kartı yine bakın tılsım üçlüsüyle başlamıştık. Zor bir görev en iyi şekilde tamamlanmıştır şeklinde. Burada da bunun bilincinde olduğumuz, artık bunun farkına vardığımız bir zamanı ve neşelendiğimizi, keyiflendiğimizi anlatıyor. Ve bu neşemizi de etrafımıza yaymamız gerektiğini söyler. Kendi kendinize olmasın bu diyor. Yani içinizde yaşamayın bunu. Mutlaka neşenizi çevrenizdeki kişilere de yansıtın. Ya da burada ufkunuzu açan yeni bilgilere ulaşmışsınızdır. Mesela sizi heyecanlandıran. Bunları da yine çevrenizdeki kişileri e, aydınlatarak kullanın diyor Güneş kartı. E, ve işte çok zor bir görev ya da e, zor bir süreç tamamlandı, geride kaldı. Ben ne badireler atlattım, neler çektim ben e, dediğiniz bir anı e, ve bundan ötürü de keyifleneceğiniz bir zamanda anlatıyor. Ve hep isabetli kararlar verebilirsiniz. Bakın bugünlerde olmanız gereken yerde, olmanız gereken zamanda olduğunuzu, kendinizi çok şanslı hissedebilirsiniz aynı zamanda. Ya da bir samimiyet artışı, bir sıcaklık artışı da olabilir. Yani bir kişiyle belki de aynı düşüncelere, aynı zevklere sahip olduğunuzu fark edersiniz bir paylaşımın neticesinde ve ona karşı içinizde bir sıcaklık hissedebilirsiniz. Samimiyet artışını da anlatır aynı zamanda Güneş kartı. Bu sizi bakın Tılsım Şövalyesi'ne götürüyor. Sonuç kartı olarak tutmuş. kırk yaş civarında daha büyük bir erkekle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde belki de bir fırsat kolladığınız bir zamanı da anlatıyor burada. Yani kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak siz uygun bir fırsat olduğunda hemen adımınızı atacaksınız. Uyanık bir vaziyette bekliyor pozisyondasınız bakın bu sürecin sonunda. Ee, ve Tılsım Şövalyesi diyor ki madem böyle bir fırsat kolluyorsunuz, o ana hazır mısınız değil misiniz? Bu konuda bir sorgulama yapın da diyor. Yani belki de bazı hazırlık çalışmaları yapmanız gerekiyordur. Ee, e, bunun, bunları yaptığınızdan emin olun ya da o konuyla ilgili değildir ama o anda ayağınıza dolanmasın diye başka sorumluluklarınız, işleriniz vardır. Yani bunları hallettiğinizden de emin olun diyor. Çalışkanlıkla geçirilecek bir süreyi de ifade eder Tılsım Şövalyesi. Yani tek tek yapmamız gerekenleri yapar, arkamızda bırakırız, hiç yorulmayız da yani. Dayanıklıyızdır burada. Yani bu süreci de en iyi şekilde değerlendirin diyor. Ve sizi aşıklar kartına götürüyor bakın. Hem ruhsal hem de fiziksel olarak kendinize çok yakıştırdığınız bir kişiyle ilgili olabilir bunlar ya da sizi Amacınız bu olmasa da oraya doğru götürüyor olabilir. Ya da partneriniz varsa tabii ki partnerinizle ilgili de olabilir bu konular. Ve bir seçim yapmanız gerektiğini söylüyor. Bakın bu fırsatla karşılaştığınızda demek ki bir şeyi yapmayla yapmama arasında kalacaksınız. Bu seçim genel olarak böyle bir şeydir Aşıklar kartında. Şimdi yapmazsak tabii ki rutinimizde kalmış olacağız. Hiçbir şey yapmamış olacağız. Yani sonuç olarak burada endişelenmemiz gerektirecek bir şey yok. Zor değil, zahmetli değil ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Fakat diğer seçenek bunun tam tersi. Elbette rutininizden çıkmış olacaksınız. Sizden belki de hani beklenmedik bir şey yapmış olacaksınız ya da e, zahmetli geliyor, zor geliyor, endişelendiriyor sizi biraz vesaire ama Aşıklar kartı diğer seçeneği seçmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü orada kaçırmamanız gereken bir şey var. Ufkunuzu açacak belki de bir tecrübe yaşayacaksınız yani orada. O yüzden inançla kararınızı verin, uygulayın da diyor Aşıklar kartı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.